Nihat dün akşamdan beri sırra kadem bastı. Aslında o itleri kapısına atmakla tedbirsizlik ettik.
Ne kadar uzağa kaçabilir? Ben nasıl olsa onu bulacağım. Biraz diken üstünde yaşayacak. Sürünecek. Ne zaman ve nereden çıkacağımın korkusuyla yaşayacak.
Orası öyle tabii. Neyse, sadete gelelim. Artık abiyle tanışma vaktin geldi. Hazır ol, abi seninle konuşacak.
Tabii Hakkı Bey.
Yiğit Bey, telefonunuzu da almak zorundayız. Sizi biraz bekleteceğiz.
Evet, tamam. Bak Yiğit, abinin güvenlik önlemleri çok sıkıdır. Bu sayede senelerdir kimse abinin kılına bile dokunamadı. Kişisel algılama bunları. Bak alınmıyorsun değil mi? Bunlar standart kurallar. Bunlar böyle yılların tecrübesiyle belirlendi.
Kişisel algılamıyorum ama bu kadarı da fazla. Yani sonuçta dış kapının mandalı değiliz.
Şimdi yadırgaman normal. Zamanla alışırsın. Ama bak sana şunu söyleyeyim. Abinin yanında biz hiç saygıda kusur etmeyiz. Sen de bu konuda dikkat etmen gereken birkaç kural var. Ben şimdi sana onlardan biraz bahsedeceğim. Birincisi, içeri girdiğimizde abi ne diyorsa can kulağıyla dinleyeceksin. O sana bir şey sormadan direkt olarak sen ona asla cevap verme. Böyle cevap verince de lafı evirip çevirme. Neyse dimdirek söyle lafı. İçeride abi hasbelkader geç şöyle bir yere otur derse benim evde yaptığın gibi öyle yayılıp da oturma. Azıcık derli toplu otur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Size bahsettiğim Yiğit kardeşimiz.
Hakkı senden övgüyle bahsetti. Otur Hakkı, ayakta kalma.
Sağ olsun Hakkı Bey teveccüh etmiş.
Oğlum, söyle Hakkı abinle bana bir kahve yapsınlar.
Baş üstüne efendim.
Bir evladım varmış. Ufak.
Evet efendim.
Bu işlerde çoluk çocuk sahibi olmak başa beladır. Adamın biri gelir, evladın üzerinden başını belaya sokar. Ama senin sayende biz de bir dertten kurtulduk. Polonezköy'deki toplantıda senin uyanıklığın olmasa fotoğraflarımız şimdi polisin elinde olacaktı. Nihat bu işe nasıl karıştı anlamıyorum.
Efendim ben de sizinle bu konuyu konuşayım.
Acele etme. Sabırlı ol. Sırası gelince konuşacağız. Önce kahvelerimizi içelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.